Dur, geçme.
Dur, geçme. Bugün sihirli salatalık oynuyoruz.
Ablam hepsini yalamazsın.
Arkadaşlar yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna başlayacağız. Başlamak için çok sabırsızlanıyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Ben makyajı çok önemli.
Tamam hadi ye onları şimdi ye. Gözünü aldığın gibi de gözünden ye.
Nasıl ya?
Elinle ye hadi hadi. Hadi başlıyoruz şimdi. Kız kardeşim bu arada. Kardeşim ben. Diğer geçenki videolarda kuzenim vardı. Kız kuzenim.
Aa.
Şey diğer orada bir erkek çocuğu vardı. O da kardeşimin sınıf arkadaşı. Tamam hadi başlayalım. Şimdi şimdi seçiyoruz. Gözümüzü kapatalım.
Yeter.
Hadi. Bir dakika.
Hmm. Seçtim.
Tamam. Sen gözlerini kapat. Dön arkana. Bir dakika.
Emin
Seçtim.
İnşallah benim. Bu ne?
Bu ikili. Hmm, bilmem.
Gözüm çok pırıltılı. İnşallah benimkini seçmezler, kötü bir şey yap.
Tamam hadi hadi. Video bitiyor. Video. Tanem. Tanem kırk saniye. Tanem. Tanem yirmi saniye. yirmi saniye. Güvenli. Güvenli.
<laughs>
Güvenli mi?
Güvenli güvenli.
Bunu aldım. Güvenli. Güvenli. Hadi seç. Ye. Zehirli. Kopya çektim. Aslında gördüm izledim. Ben kazandım.